Bugün ailemizin bir üyesi daha var. Evet. Ablam oldu. Hayır, ablam değil o. Ablam ailemizin yeni üyesi değil. Ve ailemizin işte yeni üyesi Tadam! Bu. Dur bir dakika. Gördüğünüz gibi Maviş bunun adı. Bizim artık o bizim kuşumuz. Ve ailemizin yeni üyesi değil mi Maviş? Neyse. Ee, şimdi bu kadar Allah. Böyle ötmüyor da. Bir şeyler yapmıyor işte. Ha bir de depremde eğer enkaz altında olan yani arkadaşlarınız, akrabalarınız falan varsa Allah yani hızlı kurtarsın. Veya ölenleriniz varsa Allah rahmet eylesin depremde. Yani bazılarınız böyle yapılıyor ama ben işte yapamadım böyle. Ama biz de yardım gönderdik. Siz de yardım göndermeyi unutmayın. Yani bu kadarlık. Böyle mavişi gösterdim biraz. Yeni kuşumuz var artık bizim. Benim kuşum. Ve daha iki buçuk aylık bir şey öyle söyledi. Hadi bay bay.